Gezegenimizin en sıcak, en kurak bölgelerinden birindeyiz. Tozun hüküm sürdüğü bir yerde, gördüğümüz kadarıyla hayat belirtisi yok gibi. Ama aslında var. Belki de dünyanın en korkusuz hayatta kalma ustası. Bal porsuğu. Bozkırların haylazı, öldürülmesi zor, her ortama uyumlu, çivi gibi sert. Fakat bal porsukları yavruyken böyle değildir. Karşınızda çakıl. Vahşi dünyayı keşfetmek için kısa bir süre önce evinden ayrılmış genç bir bal porsuğu. Yalnız avlanır ama çevresi kalabalıktır. Bu bölgede bir gün daha yaşamak için mücadele etmek zorunda. Burada hataya asla yer olmaz. Avlarının bile tehlikeli silahları var. Ve burada kimse savaşmadan pes etmez. Daha öğreneceği çok şey var. Bir an önce öğrense iyi olacak. Bal porsuğu, hayatta kalma ustası. Çakıl'ın evi Güney Afrika'da, Namibya'nın merkezinde. Burası hayatta kalmanın zor olduğu sıra dışı bir yerdir. Gündüzleri hava sıcaklığı kırk beş dereceye kadar çıkar. Geceleri ise sıfır derecedir. Çakıl'ın bu zorlu şartlarda verdiği bağımsızlık mücadelesi, Namibya'nın yirmi beş yıldan fazla süren kuraklık dönemine denk gelir. Bal porsukları ilk on dört on sekiz aylarını anneleriyle birlikte geçirirler. Daha sonra tek başına devam ederler. Annelerinden ayrılan bal porsuklarının yarısından daha azı hayatta kalmayı başarabilir.
Karşılaştıkları ilk zorluk sıcaklıktır. Çakıl bunun çaresini kum banyosu yapmakta bulmuş. Sonraki zorluksa açlıktır. Tabii aynı zamanda kendilerinden daha büyük avcılardan da sakınmak zorundadırlar. Çakıl şu an on sekiz aylık. Nasıl yiyecek arayacağını annesinden öğrendi, yani çok da acemi değil. Fakat daha eğitiminin başında ve her şeyden önce hızlı koşmayı öğrenmek zorunda. Çok kullanışlı araç gereçlerle, ayrıca güçlü savunma ve saldırı silahlarıyla donanmıştır. Nüfuz edilemeyen bir deriye, sürekli uzayan pençelere ve bir porsuğun hayatta kalma yeteneklerine sahiptir. Ancak Çakıl daha önce hiç yalnız dolaşmamıştı. Bu ilkti. Bal porsuğu da tıpkı askerler gibi sürünerek ilerleyebilir. Çakıl'ın hayatta kalmak için günde en az bir buçuk kilo besin yemesi gerekiyor. Görme yetisi o kadar iyi değildir. Ama koku alma duyusu güçlüdür. Biz insanlardan kat kat daha fazla. Ve Çakıl bir koku aldı. Leziz bir şeyin kokusuydu bu. Bu minik kemirgen bir namaka kaya faresi. Ve saklambaç oynamakta üstüne yoktur. Herkes seni yemek istiyorsa, avcıları uzak tutacak iyi bir plana ihtiyacın var demektir. Tatlı diken ağacı, Namibya'da bol bulunan bir ağaçtır. Keskin dikenleri bir kale görevi görür. Bu beş santimlik diken bariyerini kimse aşamaz. Çakıl karnını doyurmak istiyorsa burayı aşmanın bir yolunu bulmalı. Kalın ve elastiki derisi sayesinde öndeki dalları geçer, fakat dikenlerin verdiği acıyı da hisseder.
Çakıl dikenlerle boğuşurken kaya faresi de hızlıca uzaklaşıyor. Farenin planı işe yaramıştır. Fakat çakıl acıya dayanarak ilerlemeye devam ediyor. Kaya faresi ölümle burun buruna olduğu halde cesaretle çakılın dilini ısırıyor. Çakıl da bütün bal porsukları gibi hiçbir şeyi ziyan etmiyor, kuyruğunu bile yiyor. Çakıl'ın tek başına yaşama macerası Eylül'de başladı. Kış mevsiminin biraz öncesinde. Fakat buranın havası yıl boyunca sıcaktır. Ve şimdi daha da ısınacak. Ve tabii kuraklık başlayacak. Bölgedeki su çukurlarındaki su yüzde seksen azalmış. Hatta çoğu tamamen kurumuş. Hava sıcaklığı öğlen saatlerinde otuz beş dereceye ulaşıyor. Çakıl sıcaktan bunaldı. Kalın derisi onu dikenlerden korusa da güneş altında işini zorlaştırır. Bu biraz rahatlattı. Beş güne kadar bu su çukuru da kuruyacak. Bu kuru sıcak aniden başka bir tehlikeyi de gündeme getirecek. Bu çakılın daha önce hiç görmediği bir şey. Kum fırtınası.
Kum fırtınası göründüğünden daha ölümcüldür. Kum parçacıkları hayvanların akciğerlerine zarar verip ölmelerine neden olabilir. Çakıl fırtınaya yakalanmadan buradan gitse iyi olacak. Hem zaten yine acıktı. Çakıl yine bir şeylerin kokusunu aldı. Acaba yenebilir mi? Hmm. Belki. Belki yiyebileceği bir şeydir. Dev bir kaya kertenkelesi. Daha önce gördüğü kertenkelelere benziyor. Tek farkı bunun on kiloluk bir dev olması. Kertenkele de çakılın kokusunu almaya başladı. Bu arada dev kertenkeleler de etoburdur. Şimdi o da çakılı yiyebilir miyim diye düşünüyor. Karşısına geçiyor ve silahlarını gösteriyor. Bal porsuklarının çene kasları çok güçlüdür. Bir kaplumbağanın kabuğunu bile ayırabilirler. Ama kendi kafatasları kırılamayacak kadar kalındır. Ama bu kuyruk işi bozuyor. Kertenkelenin uzun menzilli silahıdır bu. Çakıl hiç bu kadar uzun kuyruklu bir kertenkele görmemişti. Ne işe yarıyor acaba?
Dev kertenkele bir kuyruk darbesiyle kemikleri kırabilir. Ve çölde rekabete asla yer yoktur. Çakıl sonunda mesajı almıştır. Bal porsuklarının yaşamak için üç şeye ihtiyacı var. Yiyecek, su ve barınak. Bu üçüne kavuşmanın tek yolu da kendi bölgesine sahip çıkmaktan geçer. Bal porsukları genellikle yalnız dolaşır. Ama bazen kendi türünden olanlara mesaj göndermesi gerekir. En önemli mesajı da buraya girilmezdir. Çakıl, beş yüz kilometre karelik bir alanda kendi bölgesini seçti. Şimdi de sınırlarını belirliyor. Onun da yöntemi bu. Anüsünde bulunan koku bezleri bölgesini işaretleyen özel bir koku salgılar. Bu da diğer erkekleri uzak tutar. Öte yandan yavrulama vakti gelen dişileri de bu bölgeye davet eder. Bir bal porsuğu için yuva çukur demektir. Sadece bir tane de değil. Çakıl sürekli hareket halinde olduğu için gittiği her yerde bir yuvası oluyor. Bazı çukurları güçlü ön pençeleriyle kendi kazıyor. Ama bugün Çakıl şanslı gününde. İşte uyumak için terk edilmiş hazır bir yuva. Hava ısısı arttığında bu çukur serin bir gölgelik görevi yapacak. Geceleri hava soğuduğundaysa çukur sıcak bir yuvaya dönüşüyor.
Bal porsuklarının metabolizması çok hızlı çalışır. Başka deyişle çakıl yine acıktı. Bugün yiyecek bulabilmek için kırk kilometreden fazla yol gidecek ve elliden fazla çukur kazacak. Karnınız her zaman açsa size bozkırda dinlenmek yok. Bu akrep bizlere pek de leziz bir şey gibi gelmez. Küçücüktür ama ölümcüldür. Hızlı etki eden zehirle donanmıştır. Genç bal porsuğumuz neyle karşılaştığını pek bilmiyor. Şimdi öğrendi. Nesillerdir süregelen bu karşılaşma, bal porsuklarında akrep zehrine karşı bağışıklık geliştirmiş. Ama yine de canı yanıyor. Fakat burada akrebin canı daha çok yandı. Bu çakıl için sadece bir atıştırma. Birkaç saatliğine açlığını bastıracak o kadar. Çakıl sıvı ihtiyacının büyük kısmını yediği avlardan karşılar. Diğer hayvanlar onun kadar şanslı değil.
Bu Güney Afrika babunu susuzluktan ölmüş. Su çukuruna bile ulaşamamış. Zaten onların da çoğu kurudu. Bölgede yaşayan otoburlar da buraya susuzluğunu gidermek için gelir. Fakat burası onlar için tehlikeli bir yer. Çünkü burada av kadar avcı da var. Çakıl acıktı, susadı ve sıcaktan bunaldı. Belki birazcık da korktu. Korkması da gerekir. Yabani köpekler grup halinde bir Afrika ceylanının peşindeler. Diğer adıyla kudunun. Köpekler kudunun sonunda yorulacağını biliyor.